Merhaba arkadaşlar, bugün Lego serimize devam ediyoruz. Lego serimizde Avatar Legosunu yapacağız. Göstereyim size. Böyle bir Lego var. Ejderha var içinde. Avatarlarımız var burada. Şimdi kutuyu açalım isterseniz. Kedi de bizle yapacak. Açalım, başlayalım. Değişikmiş bu. Şimdi buradan başlayalım. Talimatlarını alıyoruz. Şimdi Lego'muza başlıyoruz arkadaşlar. İlk başta birinci paketten başlıyoruz. Birinci bu. Başlayalım. Şimdi ilk avatarımızdan başlayacağız. Bu avatar herhalde. Şimdi arkadaşlar avatarımızı buraya kadar yaptık. Şimdi bunun sopasını yapacağız. Hep birlikte. Bu arada okulların açılmasına az kaldı. Şimdi sopayı yapıyoruz. Ben bunu takayım. Sopamızı. Şimdi bu küçük şeyi açacağız. Küçük şeyden sopanın üstü çıkacak. Şimdi avatarımızı yapmış bulunmaktayız. Okulların açılacağına meraklı mısınız? Denize gittiniz mi? Gittiyseniz denizde balık gördünüz mü? Şimdi devam edelim Lego'muza. Bir tane bu parçadan bulacağız. Bu parçayı bulduk. Bir tane daha bulayım. Bunları böyle yapıyoruz. Önüne de bir tane bundan yapıştıracağız. Koyacağız.
Kolay gelsin anneciğim.
Teşekkürler anne.
<laughs> Yardımcı olmamı istersen yardım ederim.
Tamam.
Şimdi ama kendin yapabiliyorsun.
Evet.
Kedi de mi eşlik ediyor sana?
Parçalar. Evet.
<laughs> Nehir Mila'nın kedisi. Değil mi anneciğim?
Evet. Buraya takalım bu yeşil parçamızı. Şimdi diğer sayfamıza geçelim.
Senle Avatar izlemedik biz, doğru.
Evet, izleyeceğiz. Siz izlediyseniz abone olmayı unutmayın.
İzlemeseler de abone olabilirler.
Evet.
Yorum yapan, evet yorum yapabilirler yani hani fikirlerini söyleyebilirler.
Hayır, yorum atın. Evet, yorum yapabilirsiniz. İzlediyseniz.
Biz çok beğenmiştik, babanla gitmiştik izlemeye.
Avatarı mı?
Evet. Bir de çok güzeldi, iki de çok güzeldi.
Ama bu parçadan bir tane daha bulabilir misin?
Hangisi, ondan mı?
Evet, bu.
Birleştireceksin herhalde değil mi?
Evet, alttan.
Bak işte gözünün önünde.
Ha, buradaymış. Şimdi devam edelim.
Senin yaz tatili nasıl geçti bakalım?
İyi geçti.
Daha bitmedi yaz gerçi ama
Bitecek, az kaldı. 2 hafta ne kaldı?
çok hızlı geçti sanki.
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi? Neresini yapıyorsun acaba?
Şu alttaki çiçekleri yapıyorum. Şimdi bir tane şu buz gibi
Buz mavisi. Bak bu.
buz mavisi burada da var.
İki tane bundan.
İki tane.
Tamam.
Bunun üstüne.
Ben sana malzemeleri bulmana yardımcı olayım. Bir tane bundan var.
Tamam.
Bir tane bundan istiyor bu.
Daha hızlı yapmış oluruz.
Evet, bir tane bundan istiyor. Bir tane de bundan istiyor. Ben sana bunları vereyim, şu parçaları.
Bu buraya. Önüne bu.
Güzel renklerini çok beğendim ben.
Evet.
Çok tatlı renkleri var.
Ben de. Böyle bir kanadı olacak ejderhamızın.
Hı hı. Neymiş bu? Ejderha mıymış?
Evet.
<laughs> Çok şeker. Miyav miyav miyav. <laughs> Bunu da buldum.
Şimdi bunu da arkasına mı takıyoruz?
Hı.
Önü sanırım.
Doğru yapıyorsun değil mi anneciğim? Doğru herhalde ya.
Evet, doğru herhalde.
Şuraya bakıyorsun aşkım. Bak buna bakıyorsun.
Ya sen takma. Şunu da takalım. Bu ne?
Şimdi arkadaşlar çiçeğimizi yaptık burada. Böyle bir çiçek oluştu. Kedi de bana yardım et. Hadi kedi gel. Ana kedi geldi. Kedi. Tamam. Ver onu bana. <laughs> Teşekkürler.
Nevil olsaydı oynatmazdı, şu an uyuduğu için.
Evet. Çığlık atardı. Diğer bir Lego videomuzda zaten çok komiklik yapmıştı. Lütfen abone olmayı unutmayın. Paylaşın. Like atın.
Like atın.
Yorum atın. Zil tuşuna basarsanız
Videoları hemen görebilirsiniz.
hemen görebilirim ve iyilik okumuş olurum.
İyilik okumuş. <laughs>
<laughs> İyilik okumuş. <laughs> İlk ilk.
İyilik mi, ilk mi? <laughs>
İyilik ne alaka?
Senin zaten bazı arkadaşların yazıyor, ben görüyorum.
Hı. Hı.
<laughs> Değişik değişik şeyler yazıyorlar.
Hı.
<laughs>
İlk like benden, ilk abone benden yazmış bir de. Okula. Yapma. Sen bana parça ver hadi. Kedi.
Ben sana yardım edeyim. Ben etmeyeceğim.
Kedi edecekmiş.
Şerafettin etsin. <laughs> Kedinin adı ne olsun?
Minnoş bunun adı. Neyin de koydu. Hadi.
Bu Legolar da biraz reklama giriyor değil mi anneciğim?
Şimdi devam edelim. Evet. Aa bak çok güzel parçayı buldum. En sonunda oynarız. Hep birlikte.
Evet, sen biraz hızlanabilirsin mesela.
Evet, hızlanayım.
Öyle değil. <laughs> Neredesin? Neredesin?
Çok az kaldı.
Gösterir misin bana?
Parça bulmaya çalışıyorum.
Göster bana hangi parçayı aradığını.
Şu. Bunlar işte. Şu parçadan.
Bak gözün önünde.
Evet, görmemişim.
Hı. Dikkatli ol.
Belki görmemişim.
Bundan da 4 tane. 1,
Ay bunu almışım zaten.
2, 3, 4.
Evet, 4 tane.
Almışım derken haberim mi yok aldığından? Çağan.
Evet, haberim yok. Buraya koymam lazım.
Mişli mışlı konuşuyorsun. <laughs>
Evet. Hiç Antalya Akvaryumuna gittiniz mi?
Aa, hadi bakalım. Anlat.
Orada köpek balıkları gördük. Vatoz gördük.
Vatozlar çok tatlı ya.
Evet.
Yani vatozların doğal yani yapısında gülüyormuş gibi suratları, ağızları, gözleri.
Evet. Biliyorlardı zaten.
Belki bilmiyorlardır.
Tamam, bizi bak böyle vatoz.
<laughs> Böyle yüzüyordu. Oo diye.
Üstümüzden geçti hatta.
Başka ne yaptın sen orada?
Ne yaptım?
Ne yaptın?
<laughs> Ne yaptım?
Ne yaptın?
Kar yerine gittik. Kar vardı. -5 dereceydi.
Ne sandaletle gittik.
Evet, tam direkte gittik oraya.
<laughs> Bize ne verdiler?
Kafe de vardı.
Kıyafet verdiler.
Evet, çok, evet.
Çok güzeldi aslında. Bir de içinde kafe vardı.
Evet.
Orada salep falan içtik.
Kafede sıcak çikolata içtim ben.
Evet.
Karda kaydık.
Evet, kaydık, çok güzeldi.
Aslında orada şey de vardı da o kapalıydı. Ona sonra gideriz inşallah.
Ne vardı? Ha, köpek balıkları ile besleme.
Hayır, VR gözlüğüyle giriyor.
Evet, o kapalıydı ama başka bir gözlük vardı. Biz de ona gitmedik.
3D istemedik ya VR'ın yanında.
Çünkü
Diğeri ne anneciğim? Neredeyiz?
şu an buradayız. 18. sayfa. Ben bunu arıyorum.
Burada. Ah, buldum.
Bir tane burada da varmış. Ha, bir tane bulmuş. Tamam. Bunu da koyalım.
Bir tane de bu. Dikkatli yapalım.
Hiç köpek balığı gördünüz mü arkadaşlar? Gördüyseniz yoruma yazın. Gördük diye.
Şunu koy. İnşallah umarım yani kimse gerçekten <laughs> doğal bir ortamında görmek zorunda kalmaz.
Evet. Yoksa eğer.
Evet. Yani yapıları öyle o hayvanların.
Evet.
Burada bu. Bir de bu. İkisini istiyor.
Nereye koyacağım?
Burada gösteriyor anneciğim.
Bu. Buraya değil mi?
Hı hı. Ben sana diğerlerini bulayım.
Hı. Taktım.
Şu iki malzeme burada. Bak bunları. Bu ortaya gelecek. Bu ortaya gelecek.
He, bak bundan bir tane daha koyacakmışız.
Tamam. Hı hı.
Şimdi Avatar kedi yiyecek. Avladı, yiyor. Hayır, kedi yedi. Avatarımız
Avatarlar kedi yemez oğlum.
ne ya, canavar mı?
Hayır, onlar çok insan canlısı.
Yok, insan değil bunlar. Ama insan değil.
Hadi bakalım. Al.
İnsan mı yiyor ondan?
İnsan da yemiyor.
Ne yiyor?
Anlatmayayım şimdi. Sen izlediğin zaman mutlu olacaksın, seveceksin. O zaman.
Yok, sen anlat.
Hayır.
Arkadaşlarımız da duymuş olsun.
Onlar da izlesin.
Tamam, onlar sürpriz.
2, 1.
Legolar nerede üretilmiş anne?
İsviçre miydi? İsveç miydi?
Hayır.
Danimarka mıydı?
Evet, Danimarka'ydı sanırım. Nerede üretilmiş bakalım.
Reklama giriyor. Reklam diyoruz biz böyle durumlarda.
Yok, reklam değil bu. Bakalım.
Ama çok güzel ya. Gerçekten çok keyifli.
Evet, böyle bak. Bir tane daha var. Bak, bunu yaptık biz.
Kız, dişisi ve erkeği diyoruz biz ona. Bir kızı var, bir kızı var, bir de erkeği var.
Diş mi? Ha, bu diş. Bu diş. Yani adı diş.
Hayır. <laughs> Hadi hadi devam ediyorsun.
Ama avatarımızı koyalım.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar yine bir resmimiz var. Göstereyim size.
Avatar'ın geçtiği yerler onlar.
Evet.
Sahnelerinin. Çok güzel.
Evet, çok güzeller. Denize girmişler.
<laughs> Maceraları orada devam ediyor zaten.
Avatar dünyasına. Evet.
Oturarak yap anneciğim.
Tamam.
İkinci poşete mi geldin? Evet, ikinci poşettesin.
Bakalım. İkinci poşete gelmişiz.
Aa, diğer avatarı yapacaksın.
Evet. Diğer avatarın da sopası var.
Diğer avatarda hatta avatarın olduğu poşette şey de var. Bakın ejderhanın kafası.
Evet.
Şimdi biz başlayalım şeye, avatarımıza.
Gövdesini, bacaklarını birleştir bakalım.
Doğru. O bundan değilmiş. Kafası burada. Bu kız olan. Diğeri dişiydi.
Dişi değil, erkek. <laughs>
Dişi. Ama bunun saçı yok herhalde.
Var anneciğim, bak orada.
Aa, gördüm.
Hı hı.
Şimdi bunun da sopasını yapalım. Varsa.
Var burada bak. Burada bir şey var.
O sopasının ucu herhalde. Sopa yok.
Neyse, önemli değil.
Sopa olmasa da bir şey olmaz.
Bir avatarımız düşmüş, onu düzelt istersen.
Tamam, ikisini de düzeltelim.
Aha.
İkisi de düştü.
Ama önünü kapatıyorsun videonun. Yapıyorsun ya anneciğim, önünü kapattın. Heh, tamam.
Kapatmayayım. Avatarlar bu başka bir yere, bu başka bir yere baksın.
Hadi diğerlerini yapmaya başlayalım.
Aa, şey yapıyoruz. Ejderhamızı yapıyoruz. Altındaki sarı şeyini. Gövde.
Burada. Bak görüyorum.
Bu.
Bak burada.
Burada.
Hı hı.
Ben de buldum. Ben bulduğumu koyayım.
Bu burada.
Artık ben alacaktım.
Pardon, özür dilerim. Tamam, biraz acele ettim.
Söyle.
Acele etme.
Mama mia.
Mamma mia.
Mama istiyorum.
<laughs>
Yiyorum. Şimdi.
Lego yaptıkça sen çok geliştirdin kendini, biliyor musun? Bak burada. Bu bir.
Bu iki.
Bu da hayır. Açık renk koyu renk fark ediyor mu burada?
Hayır, bu değişik.
Açık renk istiyor.
Başka ne?
Açık renk.
Başka bir şey istiyor anne bu.
Ha pardon, özür dilerim.
Ne?
Ben bu zannettim.
Anne sen görmeden, sormadan evet hemen şey yapıyorsun.
Görmeden katıldım orada. <laughs> Şu poşeti de ver de ben açayım o zaman.
Müdahale ediyorsun. Ha.
Yanındaki.
Aç düzgünce, düzgün aç. Bak dökme.
Peki. Bir de bu poşetimiz.
Şimdi senin bulduklarından koyacağız.
İkinci poşeti, tamam.
İyi ki bulmuşsun. Çok dağıttın.
Oo. Ben toplayalım.
Tamam, şimdi üstüne bir tane kahverengi bir tane bir şey.
Biraz hızlanalım istersen.
Evet, hızlanalım.
Hızlı çekim yapıyoruz şu an. Değil mi?
Evet yapıyoruz. Hızlı çekimdeyiz şu an. Arkadaşlar şimdi hızlı çekim yapıyoruz. Hızlı çekimde ejderhamızın şeylerini yapıyoruz. Hemen geçelim buraya.
<laughs>
<laughs> Avatar izleyin. Tamam mı? İzleyin. İzlemezseniz de abone olun. İzlerseniz de abone olun. Hep abone olun. Abone olursanız daha çok aboneniz artar. Daha güzel olur.
Hızlı söyle abone olun.
Evet, abone olun hemen hızlı. Abone tuşuna basın hızlı. Hızlı abone tuşu. Şimdi arkadaşlar başladık. Yılanımız geliyor. Ejderha kafası geldi. Yuttu sizi. Şimdi gitti kafa. Şimdi başlayalım videoya. Çekil yolumdan. Sen çekil. Bak sopam var. Arkana dönme, gel ya. Hadi yılana binelim. Şu an denizdeyiz. Hadi geldik. Kafayı bulalım. Koş koş koş. Kafa burada. Getirelim. Avladık bu kafayı. Şimdi arkadaşlar sizleri yiyecek. Açtı ağzını. Açtı ağzını. Açtı. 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 Yedi. Yedi sizi. Şimdi sizi avlıyor. Şimdi bu kafayı avladı. Yiyor. Saça düştü. Şimdi...
Ne yapıyorsun oğlum? Dişin gitti değil mi? Ya.
Evet gitti. Şimdi arkadaşlar gövdesini yaptık. Daha doğrusu annem yaptı.
O kısmını ben yaptım, evet, yardımcı oldum.
Evet, ince işçilik diye.
Simetri yapacağım. Unutma. Simetri. Simetri.
Simetri aynı.
Heh.
Aferin. Diğer sayfaya geç bakalım.
Bayağı yaptık. Şimdi bir tane bundan.
6 tane o parçadan.
6 olur.
1, 2,
Bir tane
3, 4, 6.
2, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mi? Neyse bakayım.
Evet.
Yerleştireyim mi? Tamam, kalırsa kalır.
6 tane oldu anneciğim.
Tamam.
Güzelce bakıp yerleştir onları da.
Baktım zaten şimdi bunları.
Bak bunları sonra takacağız şeyleri.
Evet bak burada.
Hı hı.
Yani bitti neredeyse.
Neredeyse bitti, evet. Evet. Bakarak yapar mısın anneciğim? Oraya buraya. <laughs>
Buraya bakmaya gerek yok zaten. Bunun içine yerleştiriyorum şunu. 6 tane.
Bazen hepsi olmayabiliyor da o yüzden dedim.
Neyse.
Neyse takarsın, sıkıntı değil.
Bir şey olmaz. Ben bunları çıkarıp mı taksaydım?
Şimdi çıkarıp tak daha kolay geliyorsa.
Daha kolay bak.
Hı hı. Ejderhayı sonra birleştireceğiz. Parça parça yaptık. O parçaları birleştireceğiz sonra.
Çok ince işçilik var bu eşya ejderhada. Evet. Buralar çok zor. Yaz tatiliniz nasıl geçti arkadaşlar? İyi geçtiyse yorumlara yazın. Ne yaptığınızı.
Ödev yapıyor musun anneciğim?
Evet yapıyorum. 5 sayfa yaptım.
Bugün 5 sayfa mı yaptın?
Evet. <laughs> Evet 5 sayfa yaptım.
Az yapmışsın.
Oo, bekle.
Bol bol kitap okuyun. Değil mi anneciğim? Sen iki tane kitap, 4 tane kitabım var.
Evet.
Bir tanesini okudum.
Evet.
Bir tanesini yarıladım. Diğerlerini de yarım yarım okudum. Aynı anda 3-4 kitap okuyorsun Çağan.
50 50 50 değil de 30 sayfa kaldı.
Peki ne kitapları, ne hakkında?
Biri Messi kitabı, diğeri de Lewandowski kitabı, diğeri Harry Potter, ikinci şey bölüm Harry Potter bir de.
Evet. Bir takamadın oğlum onları ya.
5 tane kitap. Anne ters takmışım.
Yani önce bunları yapıyorsun anneciğim.
Parça eksik.
Parça eksik değil. Bak bu da burada. Bak buraya bakıyorsun.
Şimdi arkadaşlar kafasını yapıyoruz.
Bak buraya bakıyorsun anneciğim. Ters yapıyorsun sanki.
Ha, ters yapıyormuşum. Hemen çıkarayım.
Şunu da unutma.
Unutmam. Merak etmesin.
Bitti sanki.
Evet bitti ejderhamız.
En son aşamada ejderhanın kafasını takıyoruz.
Evet.
Bunu da taktık mı?
Taktık. Sonra yerleştiriyoruz. Nasıl yerleştiriyoruz?
Hemen yerleştireyim ben.
Dur bir dakika. Evet, doğru.
Evet, yerleştirdim.
Göster bakalım. Dur şunu şöyle açalım.
Dam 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 dam.
Ha. Ejderhamız nasıl oluştu? Of, çok güzel. Avatar'ın bunun üstüne atlayıp gidiyorlar. Mesela bak yapabiliriz onu. Üzerine yerleştirebilirsin avatarlarımızı.
Bekle, ağzını açayım.
Ama ellerin çok görünüyor oradan.
Şimdi avatarın son hali. Avatarımız uçuyor. Bunun adı neymiş? Tuk bunun adı. Burada yazıyor.
Yani Lego'muzu bitirdik. Neler yaptık göster bakalım.
Şimdi indirelim.
Ejderhasını yaptık. 2 tane avatar yaptık.
Evet. Ejderhayı böyle koyalım. Sanırım bunun üstüne bir yere koyulabiliyor.
Onlar çiçekler, yani okyanusun içerisindeki bitkiler. Bazen de evet kule gibi geliyor oraya konuyor sanırım. Avatarları da gösterir misin bize anneciğim?
Birinci avatar.
Diğer avatarı da göster.
Şöyle koyayım. Diğer avatarımızı da koyalım. Şimdi kuyruğunu da takalım bunların.
Aa, kuyrukları var evet.
Nasıl takılıyor acaba bakayım. Şöyle yapacağız. Böyle yapıyoruz sadece. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bütün şeylerimizi yaptık. Bu ejderhamız.
Bunun üzerine atlayıp o şekilde dolaşıyorlar, geziyorlar veya avlanıyorlar.
Evet. Evet. Suyun altında gidebiliyor.
Evet.
Bitkiler suyun altındaki.
Evet.
Çok güzel. Hatta buraya takılıyormuş. Avatarımız böyle takılabiliyor.
Süper. Evet, diğeri.
Diğer çiçeğimize bakalım. Böyle bir çiçek var. Bunu da yanına koyalım.
Avatarlarımızı göster. Kuyruğunu başta takmamışız. Şimdi taktık. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Ama seni göremiyoruz ayakta olduğun için.
Beni de görün. Şimdi arkadaşlar veda ediyoruz sizlere. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Zil tuşuna basın, yorum atın. Bunların hepsini yaparsanız çok iyi olur.
Çok mutlu oluruz.
Evet, çok mutlu olur.
<laughs>
Lütfen atın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere. Bay bay.